Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Ben bir çay alırım.
Bana da bir çay ver.
Peki efendim.
Topraklarınızda ne geçti?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey olmasa onu böyle yollamazdın. Hiç tanımadığı bir adamla, tanımadığı bir hayata. Havva bana bak. Hadi anlat bana.
Hiçbir şey dedim ya.
Havva bir şey olduğunu biliyorum, eminim. Her neyse onu Sultan abla da biliyor. Bir şeyler dönüyor ama benim haberim yok sadece.
Ne dedi teyzem sana?
Anlatılacak bir şey var demek ki.
Nereden çıkarıyorsun Yusuf bunu?
İnkar etmeyip meraklandığına göre.
Yusuf ne olur bana kelime oyunu yapma. Teyzem sana ne dedi bilmek istiyorum.
Teyzem bana bir şey söylemedi. Söyleseydi öğrenmeye kalkmazdım senden. Ama Toprak'ın senin yüzünden gittiğini düşünüyor. Hatta senin onu kovduğunu.
Öyle mi? Böyle mi söyledi sana?
Havva kimin ne söylediği önemli değil. Bunun doğru olup olmadığı önemli.
Sen böyle konuştuğuna göre zaten inanmışsın Yusuf. Bana niye soruyorsun ki?
Ya inansam seninle burada ne işim var benim? Bana cevap ver dedim. Toprak niye gitti? Niye böyle bir karar verdi? Onu sen mi zorladın?
Ne? Ben mi zorlamışım Toprak'ı? Yusuf sen böyle bir şey nasıl düşünürsün? Toprak benim kardeşim. İstemediği bir yere gitmesi için ben onu niye zorlayayım?
Ya soruya soruyla karşılık verme. Bana adam gibi cevap ver. Toprak niye gitti? Niye böyle bir karar verdi? Yoksa ben bir şekilde öğrenirim nasılsa.
Öyle mi? Zahmet etmesen ben sana söyleyeyim. Toprak sana aşıktı Yusuf. Oldu mu şimdi? Bunu mu duymak istiyordun?
Yok böyle bir şey, bu saçmalık. Toprak beni abisi gibi görüyordu.
Hem ben kadınları biraz tanırım. Böyle bir şey olsaydı farkına varırdım mutlaka.
Varmamışsın demek ki. Doğru Yusuf. Sen kadınları tanırsın. Ama ben de kardeşimi tanırım, tamam mı?
Ya sen ne söylediğinin farkında mısın? Topraktan bahsediyoruz biz. Bizim bir araya gelmemize sebep o. Sen her şeyi bırakıp İstanbul'a gitmiştin. Gerçeği bana anlatmasaydı biz neredeydik şu anda? He? Senin söylediğin gibi sevseydin niye böyle bir şey yapsın?
Sen kabul etmek istemiyorsun ama Yusuf dendi mi akan sular duruyordu onun için. Toprak toprak olmaktan çıkmıştı. Ben kardeşimi tanıyamayacak hale gelmiştim. Hak etmediği bir dükkanın üzerine yapılmasına bile razı oldu, sustu.
Bana bak, sen ne söylediğinin farkında mısın? Hı? Ona ben ısrar ettim. Kendi kabul etmedi, ben ısrar ettim garantisi olsun diye. Beni kırmamak için kabul etti.
Peki. Dükkanı seni kırmamak için kabul etti. Nişan fotoğrafları hepsinde gözünün içine bakmış. İstersen hepsini tek tek gösteririm sana. Bakalım o zaman toprağı savunabilecek misin böyle?
Ya senin kafan nasıl çalışıyor? Sen böyle bir şeyi nasıl düşünürsün?
Bence sen de her şeyin farkındasın da. Şimdi böyle yüzüne söyleyince hoşuna gitmedi tabii.
Bunu söyleyen sen misin?
Niye? Fark edemez miyim ben?
Ha. Kardeşini kıskandığın yetmedi. Şimdi bana güvenmiyorsun öyle mi? Hiç aklımdan geçmeyen bir şey için beni suçluyorsun. Dur bakalım daha neler yaşayacağız. Yarın bir gün bir kadınla göz göze gelsem kim bilir neler düşüneceksin.
Benim yaşadıklarımı sen yaşasaydın acaba ne hissederdin, ne düşünürdün çok merak ediyorum.
Sana güvenirdim. Kardeşime de güvenirdim. Sen de biraz denesen iyi olur. Kıskançlık insanın içini kemirir bitirir. Aşkı da bitirir.
Asıl kıskançlık aşkın kardeşidir Yusuf. İnsan aşık olduğunu kıskanır. Kıskanmıyorsa eğer orada sorun var demektir.
Nereye?
Gidiyorum, yalnız kalmak istiyorum.
Bence de git biraz düşün. O zaman saçmalığını anlarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.